Yalancı. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. Allah versin ya. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin.
İlk. İlker'in ilki. Ne kadar yaratıcı. İlker Ilgaz'ın ilki. Babanın patronu. otuz beş yaşında. Baban kaç yaşında Ela? Hı? kırk yaşında. Yani adam neredeyse babanla yaşıt.
Doğum günüm yaklaşıyor. Kayıtlara geçsin, on dokuz oluyorum. Ve evet, özür dilerim, ben İlker'le mutluyum.
Çok mutlusun. O yüzden böyle bağıra çağıra odanı bu hale getirdi mutluluktan yani.
Tamam. Mutlu olmasam da ben onu seviyorum.
Seni seviyorum dediğin adam nişanlı.
O öyle senin bildiğin gibi değil. Yani onlar çoktan ayrıldı anne. Ama o kız hastalıklı.
O ne kızım? O ne boynundaki Ela?
Hediye. Abartma, tamam mı?
Abartma. Pırlanta kolye. on sekiz yaşında bir kıza pırlanta kolye. O kolye bile senin yaşının kolyesi değil. Neyin karşılığı? Neyin karşılığı Ela?
Süpersin gerçekten. Daha şık ima edemezdin.
Ela.
Öyle bir şey olmadı anne, tamam mı? Korkma. Öyle bir şey olmadı çünkü İlker benim kararlarıma saygılı. Anne.
Kolyeyi yarın bu kolyeyi götürüp iade edeceksin. Tamam mı? O staj saçmalığını da sonlandırıyorsun. O ahlaksız adamla da bir daha görüşmeyeceksin.
Ben çocuk değilim. Ben çocuk değilim.
Bahar. Almamışsın annemden çocuğu.
Sen bana karışamazsın. Ne yapacağıma da ne hissedeceğime de sen karar veremezsin.
Oğlum sen şunu alsana.
Reşidim ben artık, anladın mı? İstersem çeker giderim. İstersem ayrı eve bile çıkarım. Sen bana karışamazsın anne.
Bahar ne oluyor? Kızım ne oluyor sana? Ha? Ne bu ayrı eve çıkarımlar falan?
Sinirden söyledi. Anne kız kavgası aramızda.
Ben Burçaklara gidiyorum.
Şirkete geldiğini öğrendi, delirdi değil mi? Delirmeyip ne yapacaktı? Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.